Bahar çabuk biter, dönersin kışa. Güzelliğin kalmaz, kar yağar kaşa. Bugününe güvenme, günler biter. Gözün düşer, elin varamaz aşa. Davetsiz misafir gelince başa, ruhuna Fatiha yazarlar taşa. Yaşın gider, ömür biter ölürsün. İster bey, ister paşa gibi yaşa. Unutulur adın, sanın kalmaz. Yalnız yatarsın, kimse uğramaz. Kaybolur mezarın, ot bürünür. Evlatların bile seni bulamaz. Mezarın üstüne çiçek dikilir. Belki bayramda bir su dökülür. Öldüğümde yıllar çok çabuk geçer. Toprak kayar, mezar taşın bükülür. Sıvaları çatlar, yarık oluşur. İçine börtü böcekler doluşur. Ruh gider senden arşı alaya, beden toprakla tamamen buluşur. Ettinse iyilik o kalır burada, mal mülk varsa kalan erer murada. Adnan, Adnan şanslı işten ziyaretçin olur. Güzel insan, güzel insan vardı derler şurada. Güzel insan vardı derler şurada. Teşekkür ederim.